Arkadaşlar selam. Mustafa bizlerle beraber bugün. Merhaba Mustafa.
Merhaba.
Civic'in içindeyiz. Evet Mustafa, anlatmaya başlayabilirsin arabanı.
Evet, arabam 2012 model Honda Civic Elegance modeli. Elegance Eco diye geçiyor. İşte sunroof olsun, koltuk ısıtma, katlanır ayna, deri koltuk, onun haricinde kliması, dijital kliması var. Ne yazık ki arkada yok. Bu çok kötü oluyor.
Evet. Bu kötü.
<laughs> Beklemediğimiz bir özellik.
Yani.
Yani çok da isterdik çift klimalı olsun ama olmadı ne yazık ki. Benzinli aracı, hiç LPG takılmadı. Yakıt tüketimi dersen birazcık fazla oluyor diğer arabalara göre.
Ama yani şehir içi trafikten ötürü fazla. Uzun yolda düşüyordur büyük ihtimalle.
Ya uzun yollarda 6'ya kadar düşüyor yani.
Evet.
5.9, 6, 6.2 o civarlara düşüyor.
Evet.
O da performanslı gittiğim için oluyor. Normalde
Hı hı hı. Hı.
sollamayı yaparken direkt bas bırak yaptığın için birazcık fazla gidiyor. Normalde hız kontrolü aldığın zaman daha düşük gidiyor tabii.
Ha, Cruise'da daha mı az yakıyor araba?
Tabii.
Hı.
Ya bir de uzun yolda bu arabayı Eco'yu kapatırsan daha az yakıyor. Eco'yu açarsan sıkıntıya giriyor araba. Sollamalarda mesela dip gaz yapıyorsun. Çift pedal olduğu için bunlarda.
Evet.
Çift pedala geçtikten sonra araba bir yığılma ama gitmediğini hissediyorsun arabanın.
Hı.
O mesela çok kötü bir duygu oluyor.
Ha, arabayı tutuyor yani.
Tabii.
Ekonomik olsun diye.
Aynen öyle. Direkt hemen ben kapatıyorum uzun yolda devam.
Anladım.
Ya sollamalarda önemli bir şey yani. Çünkü bazen tek şerit diye düşüyor yol. O zaman sıkıntıya giriyor.
Şeyi test edebildin mi? Mesela cruise kontrol açıkken mi daha az yakıyor? Ayakta sabit kullanımda mı daha az yakıyor?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Cruise kontrole yokuşa denk geldiğin zaman gaza şey yaparsan verirsen böyle o zaman daha az yakıyor. Ama kendisine bıraktığın zaman devir direkt düşüyor.
Hı.
Bir sefer araba birden yüklenmiyor.
Ha, çok gazlıyor.
4000 devirlere geliyor. O zaman daha yakıt tüketimi daha fazla oluyor.
Hmm. Anladım. Yani arabayı bir yavaşlatıp sonra eski hızına çıkartmaya çalışıyoruz da sabit tutmaya çalışmıyor yani.
Ya yokuşlara geldiğin zaman hafif bir şey gaza dokunuyorsun yani.
Anladım anladım. Ne kadardır araba sende?
Araba bir senedir bende.
Kaç kilometredir kullanıyorsun aşağı yukarı?
Ya bir sene derken bundan önce 4 sene önce arkadaşım da vardı. Ondan heveslenerekten zaten Honda'ya giriştim. Honda alacağım, Honda alacağım diye tutturduydum. Nasip oldu işte bu sene aldık. Bir senedir de biniyoruz.
Yıllık vergisi ne kadar?
280 280 işte 6 aylık 280 bir senede.
Ha, tabii 2019 itibariyle zamlanacak o büyük ihtimalle.
Tabii.
340-340 mı oluyor?
Aa, aynen öyle, yazık günah.
Öyle bir şey oluyor.
<laughs> Diyorum ben.
Yazık vallahi yazık ya.
Vallahi yazık.
Yani çok para.
Ya ben bu arabayı şimdi tüp taktırmamın sebebi benzin o zaman 4.20 mi 4.30 mu neydi?
Aldığında.
Aldığımda birden fırladı.
Evet.
Yani şimdi her şeyi ona göre ayarlamıştım. Ben işte yakıt tüketimi gezerim, tozarım, ederim derken baktım yakıt 7'lere geliyor. Arabada baktım fazla yakıyor birazcık.
Evet.
Hemen geri çektim. Yani daha ekonomik kullanmayayım. Gideceğim bize 10 dakikalık yer olursa otobüste arabayla gidiyorum. Şimdi otobüste gidiyoruz.
Ha evet.
Değişen bir şey yok.
Yani LPG takıp arabayı bozmaktansa
Gerçi o da birazcık iyi oldu. Sosyalleştik. İnsanların içine girdik.
halkın arasına karışıp.
<laughs> İnsanların içine girip çıkmak.
Yani evet, LPG takıp arabayı bozmaktansa daha az kullanıp arabayı bozmadan benzine devam etmekte fayda var yani.
Ya zaten biliyorum bizim işte de geliyor arabalar. LPG takılan arabaların bence arabaları hep haşat oluyor. Motor ömrü de kısalıyor zaten.
Tabii tabii.
Benim önceki arabam da öyle.
Aynen.
LPG'liydi.
Evet.
Ya arabada sürekli sıkıntı çıkıyordu. Ama benzin de öyle değil. Yağını suyunu koy devam et.
Öyle değil. Devam et aynen. LPG'nin öyle bir dezavantajı var. Yani ucuz ama ileriki ve uzun vadede büyük sıkıntı yaratabilir yani.
Ya şu arabanın dizelin olduğunu bilseydim dizel alırdım. Yani uğraşmazdım ben. Dizel.
Ama Honda bu yıllarda bunun üretildiği yıllarda dizelle çok uğraşmadı.
Ama 2012'nin hatchback modeli dizeli var.
Hatchback'lerde var. Şimdi bu kasada yok.
Hatchback'lerde var. Yok.
Accord'da da var. Ona bakarsan. Ha, Accord'larda falan da var da bu Civic'le çok uğraşmadı yani.
Accord'larda da var. Honda Civic'in hatchback modelinde dizel motor var 2012 model.
Hmm.
Yine katlanır aynı sunroof her şey var full model olarak da.
Ama yani tabii tercih meselesi, bence bu kadar yakışıklı durmuyor hatchback'ler.
Yani arka kısmı birazcık iğrenç duruyor.
Evet, arkası kötü. Evet Mustafa, peki arabanın şeyi nasıl? Bagaj hacmi nasıl?
Bagaj hacmi tam istediğim gibi bu arabanın.
Yani valiz olarak mesela ne kadar doldurabiliyorsun?
Ben de
Kaç tane büyük valiz alır?
3 tane büyük valiz alıyor. Rahatlıkla alıyor.
Hmm.
Yani 4 tane lastiği arka bagaja sığdırdıysa valizler ne ki yani.
4 lastiği arka bagaja sığdırdı.
Aynen öyle. 4 tane lastik bagaja sığdı yani araba.
Çok iyiymiş ya.
Böyle koltuğa moltuğa koymaya gerek yok.
Oo, bagaj iyiymiş.
Bagajı çok iyi.
Bunun step ne? Şeyde mi? Aşağıda mı?
Yok şey yine bagajda.
Bagajın içinde. Ha, tüp takmak isteyen için nereye takacaklar şey tankı?
Aynen öyle. İster silindir olarak taksınlar. Ben mesela silindir olarak düşünüyorum. Önceki arabam LPG'li olduğu için şimdi buna taktırsam silindir taktırırım. Niye de? Abi bagaj hacmi bir valiz kısalır ama istetme sıkıntı oluyor. Ben şunu da yaşadım. Uzun yola gidiyorum. İstetmeyi koyacak yer yok. Valizim var.
Evet.
Lastiği koyacak bir yerin yok. Arkada 4 kişiyiz.
Anladım.
Kucağına mı alacak insanlar?
E tabii canım yani.
İstetmeye o gün almadım. Yolda giderken arabanın lastiği patladı mesela. O da nasıl oldu? 160'la giderken birden patladı lastik.
Yarıldı.
Yarıldı. Ondan sonra biz zor bela durduk işte.
Hmm.
O arada istetme lazım oldu.
Evet. E tabii.
Bulamadık istetmeyi.
Hani mesela o yarıkta şey de kurtarmaz. Artık köpük falan var ya. Onlar kurtarmaz.
Yok.
Hani iyiyse kurtarır da.
Tamamen tamamen 160'la gidiyorsun.
Hmm.
Düşünsene bir.
Boydan boya yarıldı lastik.
O lastik komple bitti yani.
Anladım.
Jantın üstünde durdu. Yine Allah korudu, orada bir şey olmadı da.
Ama mesela bu...
Ondan beri yani istetmeyi arabaya koydum, ondan sonra olmuyor bu sefer de.
Ha.
Ya bir şey koyacaksın, olmuyor. İhtiyaç bagajda. Ya araban varsa illaki ufak tefek eşyaların olsun, büyük eşyaların olsun koyuyorsun yani.
Anladım. Peki simit tüp taktığın zaman arka koltuklarını yatarlı değil mi?
Ya tabii.
Ya onu kullanamayacaksın ama.
Nasıl? Neyi?
Simit tüp orada durduğu zaman koltuklarını yatırsan da bir faydası olmayacak. Bagajdan büyük bir şey giyemez.
Ya simit ince küçük olanlar var ya, ince dizayn ediyorlar.
Ya yine arada duruyor canım.
Arkası yine
Ya bak koltuğu yatırdığın zaman.
ya koltuğu açmak için nasip olmadı bu zamana kadar.
He.
Koltuğu açıp da bir dolap falan koyacak da halim yok. Honda Civic alacak arkadaşlara söyleyeyim buradan. Ya satıcısı çok lanet diyeyim yani. Arabaya arıyorsun, hiçbir şey yok.
<laughs> Takıntılı yani.
Yok, takıntılı değil, şöyle söylüyor. Arıyorsun, arabada hiçbir şey yok. İşte arabam çok temiz, güzel, bilmem ne. Lan bir gidiyorsun, arabada 10 bin liralık 15 bin liralık hasar kaydı çıkıyor. Daha ne arabada hiçbir şey yoktu soruyorsun.
He. Ama yok yani o genelde markayla kıyaslamak lazım. Yani her arabada, her markada, her satıcıda olabilir öyle bir şey yani.
Ya ama bunda %100 ya. Bak şunu söyleyeyim.
Bir katakulli var diyorsun yani.
O internet sitesinde bakıyoruz, tam 60 sayfalık, 4 kişi 4 günde baktık. 60 sayfa.
Hmm.
60 sayfada kaç tane ilan oluyor? Sen düşün.
Anladım.
Hepsine baktık, hepsini teker teker aradık. Yani hem uygun olarak hem de şey olarak.
Ha, ha.
4 günde sadece Çorum'da bir tane bulduk. Bunu da 2 gün sonra aldık arabayı. 2 gün sonra adam dedi artık tamam yapacak bir şey yok dedi.
Anladım.
Benim yurt dışına gitmem lazım dedi. Arabayı öyle nasip oldu yani. Çorum'a gittik, 4 kişi aldık geldik arabayı.
Onu biliyorum, o hikayeni biliyorum ben. Senin bir ön camla alakalı bir sıkıntın vardı Mustafa.
Evet.
Biraz anlatır mısın?
Ya ön cam taş gelmesiyle sebebiyle çatladı.
Evet.
Çatlak gittikçe büyüdü işte. Araç kaskolu olduğu için de ön camı değiştirmek istedim. Kaskoyu da yaptırırken bizzat özellikle söyledim yani. Ya aracımın herhangi bir kazada orijinal parçasıyla değişmesini istiyorum.
Dedi.
Yani bununla ilgili ne yapılıyorsa ona göre yapın diye. Yani ben fiyattan da kaçmadım. Adam ne derse o fiyatı yaptırdım zaten.
Evet.
Ki bir de bunların şeyleri varmış, kademesi varmış. Ben kademesi dedim ha birazcık daha iyi olsun diye ikinci sınıftan mı yaptık, üçüncü sınıftan mı ne yaptık? Yani her şey kaskolu bilmem ne, iki defa çekim hakkı. İşte trafikte bir kaza anında ya da herhangi bir şey olduğu zaman iki defa çekme hakkı veriyor.
Hı hı.
İşte 20 gün boyunca, bir hafta mı 15 gün boyunca bir araç hizmeti veriyormuş. Benimkini onu yükselttiler.
Evet.
Ondan sonra öyle özellikleri söyle anlattı anlattı. Biz de he dedik, yaptırdık ama işte ön cam bir sefer de çatlayınca bir sefer de ona yani kendi orijinal camını vermediğini öğrendim. Bu benim mesela üzücü.
Üzücü tabii.
Tabii anlaşmalı yokmuş burada. Gidip başka şehirlerde yaptırmam gerekiyor ya da
Yani yetkili servisin kasko firmasıyla anlaşması olmadığı için.
aynen öyle.
Ha.
Ya bunu en başında ben bunu belirtmeme rağmen bana öyle bir sıkıntı yarattılar. Şimdi ön camı değiştireceğim. Ya en yakın ile gideceğim.
Evet.
İllerden bir tanesine ya da gelip buradaki yan sanayi cam taktıracağım. Bakalım olmadı bir dahaki sene artık kasko yenilediğimde anlaşmalı firma hangisiydi onunla yaparız.
Evet.
Arabanda yağmur sensörü, far sensörü, her şey var.
Hepsi var.
Xenon var.
Xenon'u var, far yıkaması var, koltuk ısıtması, sunroof'u.
Far yıkaman var.
Zaten katlanır ayna. Bunlar en başta gelen özellikler. Birazcık da mesela 2013 modellerinde, 2014 modellerinde katlanır ayna yok.
Ama Bluetooth teyp var.
Evet.
Ha.
<laughs> Mesela 2012 modellerinde Bluetooth koymamışlar yani.
<laughs> Adam katlanır ayna koymamış.
Öyle bir özellik.
Bunda Bluetooth yok. Katlanır ayna var. Onda katlanır ayna var. Bluetooth yok. Bir üst modelinde.
İşte ya onda Bluetooth var, katlanır ayna yok üst modellerinde.
Evet.
Şimdiki 2017 modellerinde 2018'lerde var mı bilmiyorum tabii kasayı değiştirdikten sonra da.
Hı hı.
Yani belki bir isteğe göre de yapıyor olabilirler. Yani çok da zor değil yani bir servise tutup da katlanır ayna takması.
Ya tabii aynen öyle. Hani yani opsiyon listesine eklenmiştir büyük ihtimalle o yıllarda alırken hani olsun olmasın seçenek olarak konmuştur.
Aynen öyle.
Şanzımandan yana bir sıkıntın var mı hiç?
Ya zaten Honda'yı herkes biliyor. Yani dur kalkmalarda olsun bir anda performans yükseltebiliyorsun ya da verim alabiliyorsun. Geçişlerinde hiçbir sıkıntı yaşamıyorsun.
Evet.
Motor desen zaten Allah'a şükür. Yani ondan yani hiçbir sıkıntı bu zamana kadar hiç yani bakımı hariç hiçbir şeye para harcamadım bu arabada.
Yani Japon'un motoru şanzımanı iyidir zaten de. Evet. 5 ileri miydi?
Ondan sonra 5 ileri F1 şanzıman.
Kaçtı bu?
Yani F1'de de mesela çok güzel verim alabiliyorum bu arabada. Tek sıkıntısı turbo yok. Atmosferik motor olduğu için birazcık araba pasif kalıyor yani.
Pasif kalıyor değil mi?
Birden yüklenmen gerektiği zamanlarda birazcık alttan alıyor yani. O sıkıntı var. Turbo da tabii başka bir şey.
Evet tabii. Turboda biraz tork geliyor, biraz basınç geliyor falan. Yürüyorsun yani.
Aynen öyle.
Kaç beygirdi bu?
125 beygir. 1.6 motor.
Yani ama yüzeceğini zannetmiyorum 125 beygir.
i-vtec motor. Ya işte görüyorsunuz şehir içinde zaten kaçla gidebilirsin ki?
Ha, yani ne kadar hız yapabilirsin, ne kadar hızlanabilirsin yani.
Yani uzun yolda da zaten her yer radar olduğu için 120'den fazlasını geçemiyorsun.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani bence ekonomik ve tatmin edici bir araba. Benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum öyle gece olunca iç dizayn olsun bilmem nesi olsun genişliği olsun beni çok memnun ediyor, mutlu ediyor.
Evet.
Yani uzun yollar bineceğim bir araba olabilir yani.
Dikiz aynan kararı dikiz ayna mı, sabit mi?
Sabit. Onda karar yok.
Kararı yok.
Orijinalinde yok.
Onun dışında Mustafa'cığım bize bahsetmek istediğin herhangi bir şey var mı? Yavaş yavaş veda edelim arkadaşlarımıza.
Bir şey yok. Alacak olanlara şimdiden hayırlı olsun. Güzel araba. Yani kimse Honda'yı kötülemesin. Yani Honda sevdalıları üzülürsün. <laughs> Ben tabii Volkswagen'e binmiş bir insan olarak da Honda'ya geçiş yaptım. Ya Honda'da zevk alıyorum. Ha, şunu söyleyebilirim. Konfor yönünden birazcık alt sınıfta kalabilir. Diğer arabalara kıyaslayamayız zaten. Mercedes olsun, BMW olsun, bilmem,
Evet.
O tip arabalardan zaten kıyaslayamayız. Bunlar zaten
Ama fiyat yönünden de Mercedes BMW'nin zaten altında kalan bir fiyatı var yani.
altında kalan bir araç zaten, evet.
Hani konfor donanımı olarak da hani belki altta kalabiliyor ama fiyat olarak da zaten o onu denkliyor bir şekilde.
Tabii aralarında 2012 bir BMW almaya kalksanız aradan nereden baksan 20-30 milyar fark oynuyor ya da daha fazla da olabilir yani.
Evet. Evet.
Arabasına göre değişir. Mesela bu arabanın en güzel sevdiğim yanı arka koltuğu.
Hmm.
Arkaya geç otur, o dayamanı aç. Hele gece olunca atom alırdım bir tane enerji içici.
Tam makam otosu gibi diyorsun arka tarafı.
Ondan sonra ya benim hoşuma gidiyor. Görsel ışıklar bilmem neler.
Anladım.
İşte double ekran olunca daha farklı oluyor.
Mesela sen biraz geniş oturuyorsun.
Evet.
Hani uzun oturduğun için arka tarafta diz mesafesi, arkada oturanlara herhangi bir rahatsızlık falan var mı?
Hayır. Gayet uzun boylu bir insan.
Geniş. Arka tarafı da geniş yani.
Ya zaten altı düz olduğu için de 3 kişi rahatlıkla bacak kısmı rahat edebiliyor yani.
Evet. Evet, arkada şaft tüneli de çok az zaten hani.
Ya yok gibi bir şey.
Yok denecek kadar az.
Aynen öyle. O da zaten çocuk otursa ayağı yine değmez yani yere.
Değmez değmez. Aynen. Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mustafa'ya da ayrıca teşekkür ederiz. Değerli vaktini bizlere ayırdı.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olsun. Sabahın körü çıktık geldik.
Ne demek?
Arabasını bizlerle paylaştı. Benzin yaktık.
<laughs> Yaksın, önemli değil. Dostluk kazansın.
Evet, eyvallah. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Okey yapın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.